Eli kırılsınlar. Ulan bu tesisat başka, helal başka, tuvalet başka. Şunda tahribata bak. Ve bunlar, bunlar bana şey olarak Kazım Baykal Hoca da bunun derz olduğunu, dikkat edersen derzler geliyor ama burayı yapmıyorlar. Neden? Bu tesisatları yapmak için. Burayı rezillik haritaya çevirmişler.
Tesisat şu anda
Bu böyle bir ilk anıt eser.
tarihi eseri.
Osmanlı'nın ilk anıt eseri. bin üç yüz otuz dokuz kayıtlarında var. Yani bin üç yüz yirmi altı Bursa'nın fethi, bin üç yüz yirmi dokuz, on yıl, sekiz on yılda içinde yapılan, çok zor şartlar içinde yapılan bir anıt eser. İlk asıl eser. Sen bunları nasıl tesisatları götürüyorsun, tahrip edin. Bir çivi çıkandan çakamazsın ya. Kimden izin aldın bunları şey yapıyorsun? Bu tesisatları götürüyorsun. Onaylı projesinde bana verilmeyen onaylı projesinde burası da burası gözüküyor. Bu dershaneyi tuvalet yapıyorlar, çiziyorlar. Öbür taraftan mutfak. Ama şimdi buradan giriş yapınca buraları hep kazdılar. Drenaj yapıldı. Yaptıktan sonra bu çürüğü görüyor, bina daha da zarar görür diye. Bundan vazgeçiyorlar. Yani ikinci oda şu anda tuvalet.
Peki onun gide
İleride de Eski Eserler Kurumu'nun, yani bizim altmış sekizde yaptığımız restorasyonda tuvaleti vardı. Ve burası da üstte kurul kararı var. iki, üç ve yedi parsellerin kısmi kamulaştırma. Bu yerlerde Lala Şahin Paşa Vakfı'na ait olan bir yer. Yazıklar olsun ya. Bunları yapın ya. Belediye ne yapsın? Eser sahip olanlar görevi yapmıyor. Sen alıyor ama o zaman geldiğim vakit ona göre zaman ayır, onları da değerlendirelim. Buraya bir lacivert boya çekti. Ben de bunun üzerinde tadilat da var tabii. Tahribatlar da var. Bu konuyla ilgili hem vakıflara hem anıtlara ihbarda bulundum. Onun üzerine geldiler ve içeride tespitler de yaptılar ama bu raporu da alamıyorum. İçerideki dikkat edersen şu ilk etapta, yani iki bin yedide başlayan restorasyonda buradan bir girişim yaptılar. Bana verilmeyen e, onaylı projesinde bu hemen bu kısım, bu dershane tuvalet olarak gözüküyor. Ondan sonrası da mutfak gözüküyor.
tuvaletin.
Uyduruk ve e, daha büyük tahrip olacağını düşünerek bu sefer e, yandan kazarak şeyden, buradan Öbür, bak dikkat edersen ikinci odaya tuvalet yaptılar bu sefer.
Evet.
Bunlar yasal değil. Bunlar dershane burası.
Tuvalet daha önce kullanılmamış içinde değil mi?
Tuvalet yok. Tuvalet karşıda bak komple. Karşıda onu yok ettiler.
Evet. Şimdi
Düzelmesini istiyorum. Bunlar kalkacak, bu tuvaletler falan zaten e, yeni bir proje yapılacak ama yeni bir proje yapılırken lütfen vakıflar, anıtlar buna dikkat etsinler. Yani burada yapılan büyük bir yanlışlıklar var. Ecdada ihanet var. Bu temizlesinler. Yani bu ihanetten, bu şey vebalden kurtulsunlar. Lala Şahin Paşa Medresesi Osmanlı'nın ilk anıt eseri. Yani Bursa'nın fethi altı Nisan bin üç yüz yirmi altı. Bu da bin üç yüz otuz dokuz kayıtlarında var. Yani sekiz on yıl sonra Bursa'nın fethinden sonra yapılan Osmanlı'nın ilk anıt eseri Lala Şahin Paşa Medresesi.
Tamam.
Bunun üzerine iki bin dörtten sonra yapılan şeyde ben bu arada duyumlarım da oldu. İçine mutfak ve tuvalet yapılacağı şeysi. Ve bu arada da iki bin dörtten iki bin yediye kadar bu böyle devam etti. O arada da iki bin altı yılında e, Koruma Kurulu, yani burada üç tane şey var. E, iki, bir, bir nolu parsel, e, Lala Şahin Paşa Medresesi'nin parseli, iki, üç ve yedi parsellerde medresenin yeri. Bunlar da Lala Şahin Paşa Vakfı'na ait olan yerler. Buralarda binalar var. Şimdi buralarda da kısmi kamulaştırma yap. Yani buraları kamulaştırdıktan sonra bir tane değil on tane tuvalet yapılabilir. Hala bu kamulaştırmadı. Bu kurul kararında var. Ama aynı kurul kararında tesisat önerilerinin uygun olduğuna diyor. Yani W C mutfak geçmiyor kurul kararında. Bunların geçmesi lazım. iki bin dokuza kadar orada dışarıda tuvalet vardı. Ki dediğim gibi bu iki üç parsel, iki, üç ve yedi parselle yapılmış olsa on tane tuvalet olur. Maksat amaç o değil. Burası medrese. Medresenin medrese olarak orijinali neyse onun olması. İşte bu. Medrese bu. bin üç yüz yani sekiz tane hücresi var. Şu anda ilk koruma kurulunda tesisat denilen yerde buraya bir e, hela şey B C buraya, buraya da dershaneye, buraya da mutfak. Ama burada tahribatlar olunca e, tahribattan sonra vazgeçiyorlar çünkü cephe burası. Cephe belki de yıkılacak. Onun için bu tahribat daha fazla olması için, çünkü hela yapılacak, ıslak zemin çökecek bina, buraya alıyorlar. Ama bunlar izinsiz. Bunlar medrese, dershanenin olduğu yer. Yani burada e, inanın ben kurul kararını bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün şeyleri bilgi edinme kanunu olarak bunları yararlanarak söyledim. Ama ne koruma kurulu ne hiçbir kurum ne kurul kararını verdiler ne bir şey gizli saklıyorlar. Bunlar şaibeli bir karar. Ve bu karar üzerine tesisat kelimesine sığınarak bu tuvaletleri yaptılar içine. Bu tuvaletlerin orijinaline kaldırılması dışarıda vardı zaten.